Başımızı çevirip bakmadığımız zamanlarda karanlık köşelerde gizlenen canavarlar her zaman vardır. Bunlardan biri de John Wayne Gacy'ydi. Adı bile bir çelişki. Amerika'nın kovboyların kralı John Wayne'in kahramanlığını temsil eden bir isimle bir canavarın karanlık labirentlerinde kaybolmuştu. Ancak gerçek çoğu zaman kurgudan daha ürkütücü. Suç formatının bu bölümünde yakalanana kadar birçok kişinin hayatını kaybetmesine sebep olan ve bunu da herkese eğlendirmek için kullanılan palyaço kılığında yapan John Wayne Gacy'yi konuşacağız. Ancak içeriğimize geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Ekip olarak gece gündüz demeden sizler için içerikler araştırmaya ve üretmeye devam ediyoruz. Siz de bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız bir seri katil olan Gacy'nin hikayesini anlatmaya başlıyorum. Gacy bin dokuz yüz yetmişlerde Chicago'nun sessiz banliyölerinde bir inşaat çalışanı ve siyasetle uğraşan biri olarak görünüyordu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir iş insanıydı. Ancak bu onun gerçek yüzünü gizlemeye yetmedi. Gacy'nin dünyası yalnızca onun gördüğü bir yerdi, karanlık ve dehşet dolu. Gelin Gacy'nin hikayesine çocukluğuna bakarak başlayalım. John Wayne Gacy on yedi Mart bin dokuz yüz kırk ikide Chicago, Illinois'te Edgewater Hastanesi'nde John Stanley Gacy ve Marion Elaine Robinson'ın üç çocuğundan ikincisi ve tek oğlu olarak dünyaya geldi. Babası bir ototamir makinisti ve Birinci Dünya Savaşı gazisiydi. Annesi ise ev hanımıydı. Gacy Polonya ve Danimarka kökenliydi. Ailesi Katolikti. Gacy annesine ve iki kız kardeşine yakındı ancak ailesine sözlü ve fiziksel tacizde bulunan alkolik babasıyla zor bir ilişkisi vardı. Yaşlı Gacy sık sık oğlunu küçümserdi. Onu aptal olarak nitelendirirdi ve kız kardeşleriyle kıyaslayıp dururdu. Gacy'nin en eski çocukluk anılarından biri babasının onu dört yaşındayken kazara arabanın motor bileşenlerini bozduğu için dövmesiydi. Annesi oğlunu babasının tacizinden korumaya çalıştı. Bu da onun hanım evladı ve muhtemelen eşcinsel olarak büyüyecek bir anne çocuğu olduğu yönündeki suçlamalarla sonuçlandı. bin dokuz yüz kırk dokuzda Gacy'nin babası oğlu ve başka bir çocuğun genç bir kıza cinsel ilişkide bulunurken yakalanmasının ardından şiddet uyguladı. Aynı yıl bir aile dostu Gacy'yi taciz etmeye başladı. Gacy babasının onu suçlayacağından korktuğu için bunu babasına asla söylemedi. Zorlu ilişkilerine rağmen Gacy babasını seviyordu ama onun gözünde asla yeterince iyi olamadığını düşünüyordu. on bir yaşına geldiğinde ise oyun bahçesinde kafasını çarptı. Bu olay nedeniyle beyninde oluşan kan pıhtısı on altı yaşında bulunup tedavi edilene kadar kısa bilinç kayıpları yaşamasına sebep oldu. Gacy aşırı kilolu ve atletik olmayan bir çocuktu. Kalp rahatsızlığı nedeniyle spordan uzak durması söylendi. Bu olaylar nedeniyle de ara sıra hastaneye kaldırıldı ve ayrıca bin dokuz yüz elli yedide apandis patlaması nedeniyle ameliyat oldu. Gacy daha sonra on dört ila on sekiz yaşları arasında neredeyse bir yılı hastanede geçirdi. Onun tıbbi durumu hiçbir zaman kesin olarak teşhis edilemedi. Babası numara yaptığından şüpheleniyordu. Bir keresinde oğlu hastane yatağında yatarken açıkça numara yapmakla suçlamıştı. Ayrıca yaşanan sağlık sebepleri nedeniyle dört kez okul değiştirdi ve sonuç olarak Liseden mezun olamadı ve Chicago'yu terk etti. Taşındığı Las Vegas'ta bir morgda çalışmaya başlamıştı. Geceleri de kaldığı yer olan morgda bir gün kendini tabuttaki bir erkek cesedin yanında uzanırken bulunca şok oldu ve onun için bu bir uyanıştı. Normal bir hayat kurma umuduyla Chicago'ya dönüp ticaret eğitimi aldı ve evlendi. Kayınpederinin işlettiği K F C'de müdür olarak çalışmaya başladı. İyi para kazanıyordu ve iki çocuğu olmuştu. Hayatı yoluna girmişti. Gençlere yol gösteren bir hayır kurumunda da etkin rol alıyordu ve burada yaptıklarıyla toplumda saygı gören bir isim haline gelmişti. Fakat bir çalışanını ilişkiye zorlama girişimiyle suçlanmasıyla on sekiz ay hapse mahkum olması her şeyin tepetaklak olmasına yetti. Bu süreçte karısı onu terk etti ve bir daha çocuklarını göremedi. Hapisten çıkınca tekrar normal görünme planını devreye soktu. Yine bir işe başladı, bir ev aldı, yine evlendi ve yine hayır işleri yaptı. İhtiyaç sahibi çocuklara iş verdiği inşaat şirketiyle bir kez daha iyi kazanmaya başlıyor ve artan vaktinde palyaço kılığında hasta çocukları eğlendiriyordu. Palyaço Pogo adıyla tanınıp seviliyordu. Çocukları etkileyici bir palyaço kostümü giyerek çekmeye çalıştığı Pogo the Clown karakteri Gacy'nin suçlarının maskesi gibiydi. Arkasında masumiyetin parçalandığı ve karanlığın yükseldiği bir iz bıraktı. Suç geçmişini saklayarak toplumda tekrar sevilen bir hayırsever durumuna gelmişti. Ancak ikinci evliliği de dengesiz halleri ve eşcinsel dergilerine olan takıntısı nedeniyle kısa sürdü. Ama boşanma onun için küçük bir sorundu. Çünkü başında çok daha büyük bir bela vardı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde kaybolan bir çocuk ihbarını araştıran dedektifler çocuğu son gören kişinin Gacy olduğunu tespit ettiler. Geçmişteki suçunun da tespit edilmesiyle bir numaralı zanlı olmuştu. Evinde yapılan araştırmada son yıllarda kaybolan bazı gençlere ait eşyalar bulununca artık kaçış imkanı kalmamıştı. Gacy'nin cinayetlerine dair korkunç detaylar evinin duvarlarında saklanmıştı. Bodrumunda birer birer genç erkekleri kaçırıp boğarak öldürdüğü çukurlar vardı. Ancak onun canavarca zekası polisi uzun süre aldatmaya yetti. Maskesi hiçbir zaman düşmemiş gibi görünüyordu. Ancak gerçekler her zaman ortaya çıkar. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Gacy'nin canavarlığı açığa çıktı. Evinden çıkan ölüm kokusu polisi cinayetlerin yerini bulmaya iterken Gacy'nin maskesi yavaşça kaldırıldı. İfadesiz yüzü insanlıktan uzaklaşmış biri gibi görünüyordu. Cinayetlerinin nedenini açıklamak yerine sadece soğuk bir sessizlik sundu. Sorguda evinin arsasında gömülü cesetler olduğunu itiraf etti. Olay bir anda ülke gündemine oturdu. Arsada yapılan kazılar bir aydan uzun sürdü ve gece gündüz televizyonlarda canlı yayınlandı. Mahkeme salonunda Gacy'nin karanlık hikayesi açığa çıktı. Kurbanlarının sayısı onları birer rakamdan çok kaybolmuş hayatlar olduğunu ortaya çıkardı. Her biri ailelerini ve sevdiklerini geride bırakarak Gacy'nin karanlık dünyasında sonsuza dek kayboldu. Yapılan kazılarda yirmi sekiz gencin cesedine ulaşıldı. Bunun dışında öldürdüğü beş kişinin cesedi de yakınlardaki bir gölde bulundu. Gacy sadece altı yılda otuz üç kişiyi öldürmüştü. İtirafında ilk cinayetinde aldığı hazdan sonra devamının geldiğini anlatıyordu. İlki ise kendisine kahvaltı hazırlayıp uyandırmaya gelen gencin elindeki bıçağı saldırı amaçlı sanmasıyla olmuştu. Kurbanlarının çoğu yanında çalışmış gençler Veya seks işçileriydi. Onlara kelepçeden nasıl kurtulacaklarını gösterdiğini söyleyip kelepçeliyor, tecavüz edip işkenceyle öldürüyordu. Mahkemede akıl hastası olduğunu iddia etse de idam kararına engel olamadı. İdamdan önce de on dört yıl hapis yattı ve bu sırada kendisi kadar ünlenecek kendi gözünden Palyaço Pogo adlı resmini çizdi. bin dokuz yüz doksan dörtte öldürücü iğne ile idam edildi. Son yemeği kızarmış tavuk, kızarmış patates, karides, kola ve çilek. Son sözleri kıçımı öpün oldu. Ve böylece John Wayne Gacy'nin hikayesi bir zamanlar gizli kalan karanlık köşelerdeki canavarın anısını yaşatmak ve gelecek nesillere ders vermek için anlatılmaya devam ediyor. İçeriğimizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere.